Cehennemin yapısı ve azabı. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Cehennemin yedi kapısı vardır. Her kapı için birer grup ayrılmıştır. Ayet-i Kerime'nin metninde geçen cüz kelimesi kısım, taife ve grup manasındadır. Kapılardan murat da üst üste olan cehennemin yedi tabakasıdır. İbn-i Cüreyc radıyallahu anh şöyle der. Cehennem yedi tabakadır. Bu yedi tabaka sırasıyla cehennem, laza, hutame, sair, sakar, cahim ve haviyedir. İlk tabaka tevhid ehli günahkarlar için, ikinci tabaka Yahudiler için, üçüncü tabaka Hristiyanlar için, dördüncü tabaka yıldıza tapanlar için, beşinci tabaka ateşe tapanlar için, altıncı tabaka müşrikler için ve yedinci tabaka da münafıklar içindir. En üstteki cehennem tabakası en hafif olanıdır. Sonra alttakiler sırasıyla artarak gider. Ayet-i kerime birkaç şekilde tefsir edilmiştir. Bir tefsir şöyledir. Allahu Teala Celle Celaluhu şeytana uyanları yedi kısma ayıracak, bunlardan her birini cehennemin ayrı bir tabakasını yerleştirecektir. Zira küfür ve günahın mertebeleri farklı farklı olup buna göre cehennemdeki dereceleri de birbirinden farklı olacaktır. Diğer bir tefsir şöyledir. İnsanın günah işlediği azalarının sayısına uygun olarak cehennem de yedi tabakaya ayrılmıştır. Göz, kulak, dil, mide, tenasül organı, el ve ayaklardan ibaret olan bu yedi organ bütün kötülüklerin kaynağı ve sebebidir. Bu sebeple varacağı yerde yedi kapılı olarak takdir edilmiştir.